Ah yavaş. Tombişim.
Ne zormuş bu dans be aman.
Ah, Ayağıma bastın lan ayıcım.
Ne oldu be? Ay canım kusura bakma Menekşe.
Ay.
Hiç beceremem bu salon danslarını ben. Gel bir döndüreyim seni gel.
Allah
Güzel kızım bana bu dansı lütfederler mi acaba?
Ay çok centilmensiniz beyefendi.
Oh, baba kız dans ederler ne güzel. Pembe Hanım. Asalet maapları bu dansı bana lütfederler mi acaba?
Oğlum sen şöyle arkadaşların yanına git bakayım.
Hadi oğlum.
Eder. Aferin. Şöyle kibar ol canımı ye. Gene önden gidersin Allah'ın...
Buyurun. Sizin gibi güzel bir gacının yanında kibar olmamak elde midir?
Helal lakırdı edersin ama fazla incelirsin. Dikkat et, kopma bir yerlerinden.
Nasılsınız komiserim?
Ferhat nerede lan? Ferhat nerede?
Aman yavaş be. Ay Muharrem dikkat et azıcık.
Dur lan bir de ben döneyim bari. Ay canım benim.
Ay çok güzel olacak.
Ya bu ne ya?
Karışma sen.
Bence de harika olacak Ferhat.
Tek kelimeyle süper olacak.
Kusura bakma İmaj abi. Ben senin o dediklerini yapamam.
Tek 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 tek.
Patroncum kasap havasına iştirak buyurmaz mıydınız acaba?
Ciddiyet, ciddiyet, ciddiyet. Hayatta önem verdiğim tek şeydir Yunus'cum.
Anlıyorum efendim. Sen iki duble daha hiç o zaman görürüm ben seni maymuna dönüyor mu dönmüyor mu?
Tek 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 tek. Sultan gel kız buraya.
Abi ne yaptınız bana ya?
Metroseksüel yaptık seni şekerim.
Çok güzel oldu Ferhat'cığım.
Ya abi Allah aşkına neresi güzel bunun ya?
Öyle deme, müşteri bayılacak.
Bence de şipşak.
Ben hayatta böyle çıkamam abi.
Allah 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 ya. Ne vuruş be.
Gel bakayım.
Ulan bir koca buldum, kıymetini bil bari deve karı. Haydi ulan oradan.
Allah! Çekilin şöyle kuşlarımızı dökelim be. Disiplin oynayın. Disiplin oynayın.
Ben sana demedim mi maymuna döneceksin diye?
Lan bana bak. Bu bizim patron mudur yoksa ben mi yanlış görürüm?
Ta kendisi iki kadeh içince şebeğe döndü.
Aman aman aman.
Buyurun.
Tokmak. Müzik niye durdu?
Sevgili müşterilerimiz, şimdi de huzurlarınızda sahnelerimizin yeni yıldızı Ferhat.
Çıkıyor çıkıyor aslan oğlum çıkıyor. Alemin kralı. İşte ses, işte yorum.
Sağ olun. Yakışır delikanlı adamım.
Allah Allah. Ana, ana, bu Ferhat böyle miydi be ana? Ne olmuş buna böyle?
Biz senle ne geceler yaşadık, fırtınalar koptu gövdemizde.
Hep yanlış yaparmışız. Biz size gelmeliymişiz kız istemeye. Benim kızım senin oğlundan daha erkek be.
Senden sonra da oldu aşklarım, ama inan yok hiç eski tadım. Neden bıçak gibi kesip gittin? Ben sormadım, sen söylemedin.
Artıkın Zelim'e istemeye geliriz senin oğlanı.
İstediğinde, çılgın şeyler aklına geldiğinde, bulursun aynı aşkı bende.